Pastırmalı kuru fasulye yapmak için e, gerekli olan malzemeler iki bardak, e, yani haşlanmamış haliyle iki bardak kuru fasulye, iki baş soğan, bir yemek kaşığı kadar tereyağı, bir yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçası, bir çay bardağı kadar zeytinyağı, tuz, karabiber, kimyon, üç diş kadar sarımsak ve e, elbette ki pastırma gerekiyor. Kuru fasulye yapmaya önce tencereyi harlı ateşe alarak başlıyorum. Ve tencereye ilk başta tereyağı, daha sonra zeytinyağı ilave ederek devam ediyorum. Yağlar tamamen eridikten sonra soğanı ilave ediyorum. Sarımsakları ilave ediyorum. Ve soğanlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Yumuşayan soğanlara sırayla salçaları ilave ediyorum. Salçaların da iyice çözülmelerini sağlıyorum. Kavrulan soğanlı karışıma haşlanan fasulyeleri ilave ediyorum. Tüm karışımı fasulyelerin her tarafına karışana kadar şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi baharatları, en sonda yemeğin suyunu ilave ediyorum. İlk başta çok fazla su eklememeye dikkat ediyorum ki çorba gibi çok sulu bir kuru fasulyem olmasın. Fasulyeye suyunu da ilave ettik. Ee, bu şekilde yaklaşık bir on beş dakika iyice kaynayana kadar e, harlı ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Daha sonra da e, kuru fasulyeler iyice pişip e, koyulaşana kadar kuru fasulyemizin suyu, e, yani bir yaklaşık yirmi ila yirmi beş dakika kadar da kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Kuru fasulyemiz kaynadı. Suyu iyice koyulaştı. Artık pastırmaları ilave edebiliriz. Pastırmayla da birlikte bir beş dakika pişirmeye bırakacağım. Pastırmalı kuru fasulyemiz şu anda servise hazırdır. Geniş bir tabağa bir kepçe yardımıyla servis ediyorum. Yanında e, biraz kuru soğan ve turşuyla birlikte servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.